Çalışıyoruz. Projeler üretiyoruz. Düzce'mize değer katmaya çalışıyoruz. Ee, iki bin iki bin beş yüz kişiye daha katmış olacağız. Tabii bu gurur hepimize bir gurur. Ee, eksik yapmadan, zarar vermeden en iyisini, en güzelini. Bu akşam e, uzun zamandır yapmak istediğimizde yapamadığımız bir e, toplantı oldu. Tabii biz beş yüz çalışanı olan, e, yüzlerce taşeronu olan e, ve bunu da e, sayıya vurduğumuz zaman e, direkt iki bin üç bin ailenin e, ekmeğini kazandığı bir firmayız aslında. E, ciddi bir organizasyonumuz var. İstedik hep bir araya gelelim. Hele hele memleketimizin böyle bir zor bir döneminde iş yapan insanlar olarak ekip ruhu içerisinde bir arada olalım istedik. Bu yemeği de tüm çalışanlarımız, taşeronlarımız, tedarikçilerimizle birlikte e, düzenledik. E, güzel de oldu. Sizler de katılımınız için sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii burada e, malum e, Düzce'nin yerel bir firmasıyız. Uzun yıllardır bu işleri yapıyoruz. Yaklaşık yirmi yıldır da sektörün içerisindeyiz. Bugüne kadar e, biraz önce de bahsettiğim gibi binlerce aileyi, yaklaşık dört bin aileyi ev sahibi yapmış bir firmayız. E, buna işte yeni projelerimizle iki bin üç bin aileyi daha ilave etmiş olacağız. Yaptığımız projelerde hep Düzce'nin e, modern bir kent olmasına e, katkı sunacak projeler hayata e, koymaya çalıştık. E, yaptığımız işe bugüne kadar hep dikkat ettik. Daha kaliteli, daha güzel nasıl yapabiliriz? Her yaptığımız projede de çıtayı bir kat üste çıkartarak bu çizgimizi devam ettirmeye çalıştık. Ve son dönemde yaptığımız projeler de gerçekten adından söz ettiren, marka değeri yüksek projeler oldu.
Ama tabii işte bir noktaya kadar, Düzce'de bir noktaya kadar artık kabuğumuza da sığmayan bir firma olduk Düzce'de. Yeni dönemde de inşallah İstanbul'da e, ilk etapta işte Algün Ataşehir, Algün Beylerbeyi projelerimizle hem Ataşehir ve hem de Beylerbeyi'nde e, iki noktada proje geliştiriyoruz. Beylerbeyi'ndeki projemiz e, seksen bir bin metrekare bir alan üzerinde hayat bulacak. Yaklaşık bin iki yüz elli konuttan oluşan İstanbul'da adından söz ettirecek marka bir projeyle giriyoruz. Diğer projemiz de Ataşehir'de yine, o da hakeza e, rezidans tarzında bir proje. İki bloktan oluşuyor. iki yüz elli e, rezidanstan oluşan bir proje. Yine merkez bir ofis yapıyoruz Ataşehir'de. Dolayısıyla e, her iki projemizde de İstanbul'da böyle iddialı bir e, giriş yapmış olacağız. E, ve devamını da getireceğiz ama diğer taraftan da tabii Düzce bizim memleketimiz, doğduğumuz, büyüdüğümüz, e, ekmek yediğimiz bir yer, emek verdiğimiz bir yer. Burayı boş bırakmak tabii ki mümkün değil. Ama nedir? Bir taraftan da oralarda yine e, işlerimize devam ettirirken burada da e, rezerv proje alanlarımızı da yine iş periyodumuza göre e, devam ettireceğiz. İmzasını attığımız proje gerçekten e, sonuna kadar neyi e, gösterdiysek, neyi taahhüt ettiysek e, onu yapmaya çalışıyoruz. Ancak malum Düzce'de e, hele hele şu son dönemde maalesef piyasadaki e, gerginliğin de hepimiz malumu. E, tabii alım gücü de maalesef biraz düştü. E, diğer taraftan maliyetler çok arttı. Yani inşaat maliyetleri, yani bırakın üç beş seneyi, bir sene öncesine göre e, yüzde e, yüzde diyemiyoruz. Yani böyle yüzde üç yüz, yüzde beş yüz, hatta yüzde bin artan maliyet kalemlerimiz var. Tabii bu maliyetleri e, ortaya koyduğunuzda e, yani en azından karşılığını almak istiyorsunuz. Maalesef işte bu Düzce'mizde onu almak çok mümkün olmuyor açıkçası. E, biz de işte o anlamda biraz böyle alternatif olarak İstanbul e, düşündük. Ama e, ben e, Düzce'nin de e, konumu itibariyle her şeyden önce İstanbul'a çok yakın olması, İstanbul ile Ankara'nın tam ortasında olması, olağanüstü bir e, tabiat güzelliğine sahip olması, doğal güzelliklere sahip olması. Diğer taraftan e, hele hele son dönemde biliyorsunuz Konuralp'te belediye başkanımızın da katkılarıyla ortaya çıkan tarihi zenginliklerimizin, Karadeniz'in Efes'i diyebiliriz yani. Biliyorsunuz antik tiyatro falan. Yani bölgemizde olmayan e, eserler.
Diğer taraftan üniversitemiz her gün büyüyor. Orada ayrı bir şehir doğuyor. Sanayimiz başlı başına büyüyor. Dolayısıyla Düzce her gün gelişen, her gün büyüyen, belki üç beş yıl içerisinde de belki artık büyük şehir statüsüne bürünmüş, belki büyük şehir olmayı konuşan bir şehir olacak Düzce. Dolayısıyla Düzce gelecek vadeten, yatırım yapmaya değer, e, fırsatları içinde barındıran e, büyük bir şehir olma yolunda ilerliyor. Bizim de Düzceli olarak, Düzce'de bu kadar eserler kazandırmış bir firma olarak, bu kadar yatırım yapmış da bir firma olarak Düzce'yi bırakmamız mümkün değil, yine devam edeceğiz. E, Ama diğer taraftan da yine büyük şehirlerde de proje geliştireceğiz.